Bak ya, alanı ters tarafa verdi.
Biz inene kadar alan veriyor. Şuraya bakar mısın? Şuralara bakalım da öyle gidelim. Bir daha bu tarafa dönmeyiz. E, hangarda M dört var. Alayım ben hatta. V S S'yi bırakayım da.
Okay.
Al al sen ya. Ben diğer tarafa gidiyorum. Diğer hangara.
Yok, iki tane bende M dört var.
Tamam, silah bulunca değiştiririz ya.
Direkt arkada dur. Uyanacaklar zaten.
Yandılar. Hareketlenme oldu.
Neredeler? İçeride mi?
Üst kattalar. Üst kattalar durdular.
Flash attım. Bombam var mıydı? Ulan sen misin ya?
O ne? Saklanıyor bunlar. Karşı taraftalar.
E nerede? Ha, iki kişi dedin. Bomba atan kim ya?
Bak bir kişi daha var burada.
Yat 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 yere yat. Aldınız mı?
Bayılttım onu. Bayılttım onu. Bunlar iki kişi.
Tamam, öldü.
Öldü mü? Tamam.
Ulan nasıl görmedim? O kadar bakıyorum oraya.
Karşıda yatıyormuş yerde.
Adam yatıyordu ya.
Kim var mı?
Yok.
Abi burayı dört x'e bırak.
Abi buraya bıraktım bir tane.
beş elli altı bıraktım.
beş elli altıları ateş sen al. Muhammed gel istersen, o bize doğru geliyor ateş şey. Kim sürüyor arabayı? Ate Oğlum ateş A F K oluyor. Niye ateşe verdiniz arabayı? Ateş sen şu arabayı kullanma ya. Ver bana.
Düşman görüldü.
Tamam da drop geliyor, drop. Atla atla. Geliyor derken drop'u attı. Düşmana mı gidelim? Aha bize atıyorlar. Nerede lan? Ha gördüm gördüm.
Düşman görüldü.
Bir,
Bir kişi mi ya?
Düşman görüldü.
bir kişi değildir. Bakalım etrafa.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü diyor baksana. Ağaç dibinde galiba. Ben sola açılayım. Bir kişi sağa açılsın. Adam gözükmüyor lan. Birini sağa açsanıza. Burada adam yok. Ha var var var.
Düşman görüldü.
Nasıl kastı? Allah Allah. Ateş ediyorduk ya ona. Resmen benim ekran dondu ya. Bu şekilde nasıl oyun oynayacaksın ki? Muhammed bizim arabayı al. Muhammed yukarıdan bizim arabayı al. Benzin var mı sende?
Değilim.
Düşman görüldü.
Kastı.
Basıyor zaten.
Çok kasıyor ya.
Ben arabadan inince dur duruyorum bir de.
Burada çok kalabalık bunlar.
Düşman görüldü.
Aha bir araç daha geliyor. Bir araç daha geliyor karşıdan.
beş elli altı lazımsa atabilirim, var bende. Ama araba nereye gitti?
Karşıda. Yerde yatmış, yerde yatmış.
Nerede lan bu adam?
Bak. Yerde yatmış kapının önünde ya.
Ben arkalayayım şimdi.
Beyler tutun tutun düşeceğim.
Ya canım çok az.
Ay senin Allah belanı versin. Bende adam var. Gelseniz hepiniz buraya. Bir sis at buraya. Hadi canım gidiyor. Canım çabuk çabuk.
Neredesin sen?
İçerideyim. Arkadan gelin. Bir sis at Muhammed.
Orada dur, orada dur.
Sis at sis. Adam soldaki binada olması lazım. Koş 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 koş. Ateş bana koş. Ateş. Muhammed dur. Muhammed dur. Kenara kay. Beni tutsun. Tutabiliyorsa. Tutamıyor. Beni tutma.
Aynen aynen aynen.
Tuttu.
Tuttu tuttu. Tamam, bir sis de geldi, güzel.
Dur sen kal öyle. Bomba yiyeceğiz ya.
İki tane sis geldi.
Şuraya
Biriniz de beni tutun.
tutmaya çalışıyorum da tutmuyor lan. Bu ne yapıyor ya?
Sen orada kaldın ha. Asılı kaldın orada.
Ya kas gerek bir şey yok. Bir de kasıyor. Bir şey yapamıyorum ya. Çırılçıplakmışım ben.
Düşman görüldü.
Okay.
Şuradan bir çıkalım da içeri girelim diyeceğim de neredeyiz?
Şuraya bir gelin ya. Bu tarafa doğru bir gelin.
Marked a location. Marked a location.
Adamlar burayı hep sislemiş zaten. Aha, burada da bir kişi var. Ayak sesi aldım.
Ateş atla. Bomba attım. Vur şunları. Tut beni, koş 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 koş. Tamam ben daha oyun oynayamam. Ya bomba atıyorum. Başka bir yere gidiyor bomba ya. Attığım yere değil yani. Alan vuruyor. Biriniz araba getirseydi.
Yani oyun oynayamıyorum ki.
Bring up voice chat.
Kit var mı?
Yok.
Form up on me. Form up on me.
Tamam. Yola doğru çıkıyorum, tepeye doğru. Aa, burada da araba var.
Okay.
O ne ya, yukarıdan bile tutuyorlar.
Yukarıda da adam var. Şu şey yapalım, Rozo
Alana girelim de ondan sonra düşünürüz ya.
Ha, Rozo, Rozo Köprüsü'ne doğru gidelim.
Düşman görüldü.
Onlar oradan gelecek.
Form up on me.
Şöyle şurada duralım isterseniz. Burada adamlar sağımızda.
Okay.
Bak orada kal, orada kal. Ha, solda da adam olabilir. Şuna bakalım ya.
İki kişi mi?
Yeleğim yok. Aha, adam mı var orada daha? Çocukta ne varmış? Hasarlı bir yelek var. Başka bir şey yok. Hasarlı da bir kask var. İçecek atabilirim. İçecek var bende fazla. Şuraya atayım isterseniz. Dört tane içecek attım buraya bak.
I got supplies.
Köprüye dikkat edin.
Abi çok düştüm ya.
Ben, ben yaşayamam ya bir daha düşersem.
Bu oyun.
Hiç bakmayın bile.
İki defa mı? Ha, burada çatışmışlar bak. Hasarlı bir yer. Aa, adamlar burada burada.
Nerede ya?
Enemies ahead.
Karşıda mı?
Köprünün solunda hemen. Aynen aynen. Bak.
Neresi oğlum ya? Arkada adam var. Ne köprüsü oğlum?
Ağaçta ağaçta.
Hangi ağaçta?
Üç kişiler. Üç kişiler.
Abi ben niye görmüyorum ya? Bir göstersene bir daha. Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Aynen bak.
Düşman görüldü.
Adam var lan arkanızda. O botmuş.
Yerde yatıyor. Allah'ım yarabbim nasıl vuramıyorum ya.
Ben arkalamaya çalışacağım. Zaten ölebilirsem ölürüm. Hiç bakmayın bana. Buraya bir adam geliyordu çünkü.
Sağ taraftaki ağaçta da bir adam var.
Şurada bir adam vardı lan.
Enemies ahead.
Köprü ayağında.
Oraya geçmiş olabilir bak o.
Geçti. Bunu aldım.
Tamam. Bomba attım, yaklaşma. Köprüye atlıyor biri.
Ne?
Şeye, suya atlıyor.
Başka adam var mı lan? Bir sürü adam aldık burada. Adam var bende köprü altında.
Var var, bir kişi daha var. Bunun arkadaşı daha var bunların. Köprü altında adam mı var dedim.
Var var aldım.
Ya bir kit lazım bana ya. Abi bunlarda da bir kit yok ya.
Var, ben getireceğim. Dur. Bunda ne varmış? Kar varmış. sekiz x var. Şunları da alayım da. Buradan nasıl çıkacağım? İnşallah çıkarım ha. Bu taraftan çıkış var mı?
Drop dumanı söndü şu tarafta. Üç x atamıyorum ya.
Şimdi lootlara baktınız galiba.
Aynen.
Arabayı, arabayı ateş sürmesin. Kitin yok mu hala?
Yok.
Dur al. Bir tane bundan bırakayım. Dört tane içecek attım. On tane sargı bezi attım.
Tamam hayır.
Hadi gidelim.
Burayı iyi sıyırdık ya. İki tarafta da kaldık da şu durduğum yer doğru olmasa ölürdük. Gel.
Bak yine bir ses geldi de.
Şu e- e- eve gireceğim.
Şu evler dolu bence.
Dikkat.
Sağa yukarıya gitsek.
Dolu aynen. Yo yo buraya dalalım ya. Dikkatli olun.
Ya buraya drop da atmış bak.
Evlere dikkat. Tamam, evde adam yoksa burada takılabiliriz. Güzel. Karşıda adam var ağaç dibinde. Şurada.
Enemies ahead. Okay.
Bot galiba ya. Ç- yukarıdan vurursunuz onu. Yere yattı, yola yattı bak şurada.
Enemies ahead.
Görüyorsunuz mu? Ben göremiyorum.
Yatıp yatıp kalkıyor ya.
Bot o bot. Aldı onu. De bu adamlar. Oğlum çok merkezdeyiz lan.
Aha orada orada.
İşaret koy Furkan.
Enemies ahead.
Onu aldınız mı? Yere yattı o da.
M K on dört var bunda. Lan arkadan bomba yemeyelim. Şu şeyler çok iyi. Burada kalalım bence.
Okay.
Ha, karşıya geçeceğiz.
Düşman görüldü.
Karşıya geçeceğiz. Alan verdi.
Nerede düşman göründü?
Düşman görüldü.
Bende adam. Bende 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 bende.
Nerede?
Düşman görüldü.
Bot musun lan sen? Botmuş. Abi bota bak nasıl kaçıyor ya.
Ne can çekişiyor adam, öldürsene.
Ya ateş ver bana ateş. Şu arabayı sen sürme diyorum.
Adamlar kayanın arkasında herhalde ya.
Tamam eve gidiyoruz hadi. Bak şu kayanın oraya gideceğim ha. Sağa sola dikkat edin.
Okay.
Düşman görüldü.
Tam karşımızda. Daha tepede tepede.
Önünüzdeki adamı vurun. Önünüzdeki önünüzdeki. Tamam loot manyaklığı yapmayın da.
Düşman görüldü.
Karşıda adam var aynen.
Enemies ahead.
Rushlayalım mı orayı? Siz yaya gelin. Araba patlayacak çünkü. Dal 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 dal.
Sesi orada değil yalnız ona göre ha.
Aldı ateşi. Atla, çık dışarı çık. Bırak loot'u bırak. Çık dışarı çık.
Aha gördüm. Vurdum.
Arabaya atla. Çabuk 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 çabuk.
Gel gel şu köprünün ayağında. Köprünün ayağında beyler. Köprünün ayağında iki numara. İki kişiler. Alırsınız. Beni düşürdü.
Bir tane adam kaldı. Vurun, bitti oyun. Bir tane. Bende bir tane adam var sadece. Oo, ne heyecanlı oyun oynadık ya. <laughs>
Çok şükür ya.
Ama çok fena kasıyor yani. Kasması var ya.
Üç kişiymiş onlar ya. Ben iki, ikisini vurdum ama düşmedi yani.
Hmm.